Devam ediyoruz paratonere. Dolar tarafında geri çekilme devam ediyor. Aynı zamanda borsadaysa rekorların devam ettiğini görmüş olduk. İç piyasada yaşanan bu iyimserliği öncesinde konuşalım. Daha sonrasında da bir miktar 2021 beklentilerini tabii ki konuklarımızdan alacağız. İlk durağımız GCM Menkul Değerler Araştırma Müdürü Yardımcısı Kudret AYYILDIR olacak karşımızda. Kudret, 7.41 seviyelerindeyiz. Öncelikle hoş geldin. Bu kadar sert bir dönüşümü, Türk lirasındaki agresif değer kazancını bekliyor muydun? Ve bu değer kazancı sence devam edecek mi?
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Şimdi 19 Kasım'daki Merkez Bankası kararı sonrasında, daha doğrusu Merkez Bankası'nın yeni başkanı ve Hazine Maliye Bakanı değişimi sonrasında verilen mesajlar çok kıymetliydi. Ve bundan sonraki süreçte de hem söylemlerin eyleme dönüşmesi ve burada da ister istemez yabancı tarafında da desteklerin olması ister istemez piyasalarda gerçekten TL tarafında bir istikrar yakalanmasına imkan tanıdı. 7.50'ye kadarki olan bölümler aslında beklentiler dahilindeydi. 7.50'nin altındaki hareketler biraz daha bu güçlü TL döneminin devam edebilme ihtimalini kuvvetlendirmiş oldu. Ama tabii burada çok daha fazla bir düşüşten bahsedebilmek için henüz erken, belli bir noktalarda teknik anlamda da işin bu hareketini düzeltme olduğunu unutmamakta fayda var. Ama şu an için görünen durum şu: Türk lirası gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde ABD doları karşısında güçlü konumunu sürdürmeye devam ediyor.
Evet.
Tabii global çapta da doların değer kaybına devam ettiğini de unutmamak lazım.
Kudret, şimdi tabii bakıldığı zaman birçok soru konuşacağız seninle birlikte. Borsa İstanbul'da konuşacağız. Borsada şu anda 1446 puan seviyesindeyiz ve 1446 puanda %0.53'lük bir artış görüyoruz. En fazla yükselense dün olduğu gibi bugün de gübre fabrikaları, ikinci sıradaysa Pegasus, Türk Hava Yolları ve TAV'ı görmüş olduk. Dün ulaştırmada eksiler vardı, daha çok kırmızı bir tablo vardı ama bugün ulaştırma hisselerinde çok daha olumlu bir tablo görüyoruz. Çünkü anlaşmalı Brexit haberi ve aynı zamanda Amerika'da paketin onaylanması petrol fiyatlarını yükselttiği gibi ulaştırma hisselerinde gayet olumlu bir tablo gözüküyor. Amerika'da artık bu sadece tek kalan işte oylanacak durum 600 dolarlık kişi başı ücretin işte 2000 dolara çıkarılmasını onaylayacak. O da artık kesin gözle bakıldığını söyleyelim. Yarın yapılacak bu oylama. Kudret, burada detaylarda tabii ki ulaştırma, enerji ve banka öncülüğünde giden bir borsa var. Nereye gidecek sence?
Kudret, duyabiliyor musun beni?
Sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, Kudret'in teknik bir sıkıntı var. Ben yine devam ediyor olacağım. Bakıldığı zaman tabii ki borsada kayıplara bakalım peki. Neler kayıp arasında? Migros, Türkiye Sanayi ve Kalkınma, Tekfen, Oyak, Kozal, Türk Telekom, Arçelik, Aselsan, Turkcell ve Akbank hisselerinin kayıpta olduğunu söyleyelim. Ve beklentiler tabii ki Borsa İstanbul tarafında özellikle hem paketin onaylanmasından sonra hem de Merkez Bankası'nın piyasalara güven vermesi, normalleşme adımları, bir miktarda işte aşının bulunması tabii ki piyasaları destekliyor. Yarın da sabah 6 gibi az önce haberimizde de aktarmış olduk. Türk Hava Yolları ilk parti aşının yarın Türkiye'ye geleceğini söylemiş oldu. Dolayısıyla da ne kadar çok pandemi erken bir şekilde ortadan kalkarsa, ne kadar genişleyici merkez bankalarının genişleyici politikaları devam ederse o kadar olumlu bir tablo olacağını söyleyelim borsalar açısından. Genel olarak bakıldığında piyasalara baktığımızda ise tabii ki anlaşmalı Brexit haberinden sonra hem pound varlıklarında hem de euro varlıklarında ciddi bir toparlanma gördük ve birçok analiz aslında 2021 senesinin ilk çeyreğinde zayıflamaya devam eden bir küresel dolar bekliyor. Çünkü ABD Merkez Bankası zaten faizleri çok agresif bir şekilde arttırmayacağını piyasalara bu toplantı içerisinde duyurdu. 2023'e kadar hem enflasyonist bir süreç hem de Amerika'da sıkı bir para politikası, yani faizlerin erken bir şekilde arttırılması söz konusu olmayacak gibi. Ancak yine de piyasalar Biden hükümetinden sonra mevcut ABD-Çin gerilimi, işte dünyadaki ticaret savaşları, ekonomilerdeki toparlanma hızı gibi birçok maddeyi önüne koyduğunda dolardaki bu zayıflamanın çok da kalıcı olmayacağını ve 2021 senesinin ilk yarısından sonra küresel anlamda güçlenen bir dolar ve güçlenen bir dolar endeksi beklediklerini söyleyelim. Şu anda da ons altın fiyatlarında 1881 dolar seviyesindeyiz. Dün biliyorsunuz 1900 doları görmüştük. Paketin onaylanması Amerika'da iki tane ürüne yarıyor. Hatta üç ürün diyebiliriz buna. Bir tanesi ons altın, ikincisi petrol, ham ve Brent diye ayrılıyor ve üçüncüsü de bakıldığı zaman da euro varlıkları olduğunu söyleyelim. Tabii ki paketin içerisinde paketin onaylanması demek piyasalarda güvenli varlıklardan çıkış anlamına geliyor. Bir miktar dolar güvenli varlık ve dolardan bir çıkış oldu. Ons altınsa tabii ki bol para döneminden dolayı ucuzlayan dolardan destek buluyor ve bu anlamda yükseliyor. Bakıldığı zaman da petrol ise ekonomilerdeki daralmaların beklentilerden çok daha az olacağı beklentisiyle de şu anda gördüğünüz gibi Brent tarafında 51 dolar üzerindeyiz ve ham petrol tarafındaysa 48 dolar 23 sent olduğumuzu söyleyelim. Peki petrolle ilgili beklentiler neler?
2021 senesine baktığımız zamansa Brent ve ham petrolle ilgili ortalama medyan tahminleri Brent tarafında kabaca 65 dolar, 70 dolar arasında, ham petrol tarafındaysa 50-55 dolarda olduğunuzu hatırlatmakta fayda var. Evet, Kudret AYYILDIR eğer hazırsa bu defa telefona çevirdik. Online bağlantıda bir sıkıntı oldu Kudret Ayyıldır'ın. O yüzden telefonla devam ediyor olacağız. Kudret, ben de bu arada tabii ki piyasaları anlatmaya çalıştım. En son borsa beklentilerinizi soruyordum. Lütfen kaldığın yerden devam et.
Borsa İstanbul'da yukarı yönlü reaksiyonların devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle yerli desteği çok önemliydi. Daha sonradan gelen şeffaf mesajlarla birlikte yabancı algısında da burada bir cazibe oluştuğunu söyleyebiliriz ve burada Borsa İstanbul Endeksinde yukarı yönlü reaksiyonlar devam etti. 12 aylık analiz tahminlerine baktığımızda 1580 seviyesinin olduğunu görebilmekteyiz. Teknik anlamda da bu aslında ihtimal dahilinde. Özellikle son dönemde verilen mesajlar 2021 yılına da taşınabilirse ve 2021 yılı için ulaşan belirsizliklerin de giderilmesi durumunda bu rakama ulaşabileceğimizin ihtimalinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bazı belirsizlikler var ama Borsa İstanbul'un özellikle diğer borsalara kıyasla oldukça cazibeli olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için en azından 1400-1375 bölgesinin ana eşik bölgesi olduğunu, yukarı yönlü hareketlerinde uzun vadeli konjonktürde devam edebilme ihtimali kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bakıldığı zaman da ons altın fiyatlarında Kudret bugün 1880 dolar seviyesinin üzerindeyiz. Orada yükselişin sonuna geldik diyebilir miyiz? Çünkü 1900 dolar paket haberiyle onaylandı, işte çıktı. Çok hikayesi kalmadı gibi düşünüyorum. Ne dersin?
Aslında şu an için kısa vadeli görüntüde evet bir hikaye kalmadı gibi duruyor ama 2021 projeksiyonunda özellikle aşı süreci devam ederken bir yandan da genişlemeci para politikasının süreceğini göz ardı etmemek lazım. Bununla alakalı merkez bankaları para politikalarıyla, devletler de maliye politikalarıyla bu süreci sürdürüyorlar, sürdürmeye de devam edecekler. Bu sebeple de altın buradan destek bulacak ve yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Özellikle altın gümüş için ABD 10 yıllık tahvil faiz oranının %1 rakamına odaklanılmasını tavsiye edebilirim. Eğer %1'in altında hareketler devam edecek olursa altın bir miktar daha yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdürebilir. Şu an için kısa vadeli 1850 ile 1900 arasında bir sıkışma eğiliminin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, şu anda da o sıkışmayı çok net bir şekilde gözlemliyoruz. Peki bu petrol fiyatlarındaki yükseliş sence devam edecek mi? Çünkü orada gördüğümüz virüs yardımlarının artırılması petrol fiyatlarını yükseltiyor. Ancak bir diğer taraftan da bu mutasyona uğrayan virüsten sebep İngiltere ile uçuş trafiğinde bir azalma var. Örneğin Rusya 12 Ocak tarihine kadar uzattı. Orası çok etkili olmadı herhalde, değil mi fiyatları aşağı çekmesi için?
Evet, çok fazla fiyatlama değişimleri olmadı. Tabii yine aşı sürecini takip edeceğiz. Virüs belirsizliği, virüsün 2021 yılındaki sürecini yakinen inceliyor olacağız petrol fiyatlarında. Tabii ki yukarı yönlü hareketler belirli ölçülerde devam ediyor ama burada gerek altın tarafında, gerek gümüşte, gerek petrolde şiddeti ne olacak? Bu soruların cevaplarını biraz gündem maddeleriyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. Tabii burada ham petrol fiyatında 50 doların üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturup oluşturmayacağı da en azından 2021'in ilk çeyreği görüntüsü açısından da önemli. Şu an için baktığımızda araştırma raporlarımızda 47-50-48 bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş eğilimi devam ettiğini söyleyebiliriz.
Evet Kudret, son olarak bakıldığı zaman da tabii 2021 senesinde en öne çıkabilecek bir ürün var mı? Tabii bir dakika kadar kısa bir süremiz kaldı ama siz GCM Menkul olarak özellikle şu ürüne yönelin dediğiniz bir enstrüman var mıdır?
Aslında teorik anlamda dolar Türk lirasının rekabetçi kur anlamında en azından enflasyon kadar değer kaybı oluşturulabileceği bir senaryoyu düşündüğümüzde ons altını da 2021 yılının projeksiyonda yukarı yönlü hareketlerine devam ettireceği senaryosu düşünüldüğünde burada yurt içi tarafta özellikle gram altın yine cazibesini koruyor olacak. Borsa performansında eğer belirsizlikleri en az hasarla ya da direkt atlattığımız durumda da Borsa İstanbul Yüz Endeksi'nin yukarı yönlü reaksiyonları borsanın tekrar cazibeli olmasına imkan tanır ve burada hikaye yaratacak hisselerinde bu anlamda dikkat çekeceğini söyleyebilirim sevgili Murat.
Evet, dün de Twitter'dan tabii seni duyurunca Anadolu Ajansı'ndan sevgili Bekir Gürdamar, büyüğümüz, meslek duayeni, ekonomi gazetecisi bir espri yapmanı istemişti ama o espri ben yapayım dedim. Çünkü burada kötü esprileri ben yaparım diye sosyal medyada da paylaşmıştım. Senden seneye görüşürüz <laughs> esprisini bekliyor ama Bekir abiye de buradan çok sevgi ve selamlarımızı iletelim. Seneye Kudret, tabii ki gerçek anlamda söylüyorum, görüşmek dileğiyle yine senin yorumlarına devam ediyor olacağız. Çok güzel bir sene geçirin. Hem GCM Menkul ailesi olarak hem de tabii ki şahsın anlamda sana ve ailene de sevgiler gönderiyorum Kudret Ayyıldır'a. Evet, Kudret'i uğurladıktan sonra kısa bir ara, sonrasında devam ediyoruz.